Evet, maç olur da hodri meydan durur mu? Tabii ki durmaz. Durmadı da zaten, taraftarlar stada giremedi ama dışarıdan destek verdi.
Bursa Karacabey deplasmanında yaşanan olaylar nedeniyle Kocaelispor'a Futbol Federasyonu Disiplin Kurulu tarafından iki maç seyircisiz oynama cezası verilmişti. Amatör Lig'de yirmi bin taraftarla rekor kıran Kocaelispor, üçüncü Lig'de ilk kez seyircisiz maça çıktı. İsmetpaşa Stadında Bayburtspor'a karşı mücadele eden Kocaelispor'a destek için taraftarlar bugün de stada akın etti. Maç yasağı nedeniyle stada alınmayan taraftarlar stadın önünde toplandı. On binlerce taraftar maçı dev ekranlardan takip etti. T V kırk bir ekranlarında yayınlanan maçı izleyen taraftarlar bir an olsun sessiz kalmadı. Hodri Meydan Taraftar Grubu lideri Özgür Taşkıran her zaman Kocaelispor'un yanında olduklarını ifade etti.
Buraya girerken bile biletli giriyoruz. Dün iki günden beri cezalı maçın biletlerini satıyoruz. Taraftar elinden gelen her şeyi yaptı, inanın yani. Ve Türkiye'de de çığ gibi bir destek verdi. Sizin ayrıca Türkiye'deki destek veren bize tüm futbol kulüpleri, gruplarına buradan teşekkür ediyorum Hodri Meydan grubu olarak.
Sadece taraftar olarak değil, ailecek maç izlemeye gelenler de oldu.
Yani her maçlarına gidiyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Borçlarımız kapanacak inşallah. Biz tekrar ligde olacağız.
Taraftar burada, hodri meydan burada. Bunlara hodri meydan. Biz emin adımlarla halkın takımı olarak çıkacağız. Süper Lig'de adım adım çıkacağız. Basamakları bu sefer birer birer çıkacağız ki düşmemiz çok sıkıntılı olmasın. Başkanın dediği gibi halkı ve kendi kenti birleştireceğiz. Kocaelispor'u Süper Lig'e taşıyacağız.